Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Yaz mevsiminin vazgeçilmez yemeği taze fasulye pişireceğim arkadaşlar. Şu anda da tam mevsimi zaten. En kolay, en pratik pişirme şeklini göstereceğim. Yarım kilo kadar taze fasulyem vardı. Bahçeden topladım, ayıkladım, yıkadım. Daha sonra tencereme aldım. Bir tane soğanımı rondodan geçirdim. Daha sonra geçirdikten sonra domateslerimi, iki tane büyük boy domatesimi attım içine. Onları da rondodan geçirdim. Şu anda soğanlarım gözükmüyor ama domatesle iyice karıştığı için gözükmüyor arkadaşlar. Fasulyelerimin üzerine ekledim. İsterseniz doğrayabilirsiniz de soğanı. Bir miktar da tuz ilave ediyorum. Yarım kesme şekeri ilave ediyorum içine. Bir miktar da sıvı yağ döküyorum. Ocağa alıyorum arkadaşlar. Hafif ateşte pişirmeye bırakıyorum. Kapağını kapatıp zaten kendi fasulyelerimiz olduğu için hiç su dökmüyorum. Kendi suyuyla pişiyor. Öyle daha da lezzetli oluyor. Size de tavsiye ederim. Çok kısık ateşte pişirdiğimiz zaman fasulye su koymak gerekmiyor. Fasulyem pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Bir on dakika daha pişireceğim. Daha sonra altını kapacağım. Ve taze fasulyem pişti. Tam mevsimi olan en pratik pişirme şekliyle taze fasulye tarifi. Ve servis tabağına alıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.